Sakarya'nın hızla gelişen bölgelerinden Kaynarca, Taşoluk Mahallesi'nde, sanayi bölgesinin hemen yanında kazançlı bir yatırım fırsatı sizleri bekliyor. Toplam 2864 metrekare büyüklüğündeki bu tarla, Ada 1200, parsel 78 numarasıyla kayıtlı olup, %7 eğimli topografyası ile farklı yatırım planlarına uygun geniş bir kullanım alanı sunuyor. Elektrik ve su altyapısının hazır olmasıyla birlikte erişim ve kullanım avantajı sağlıyor. Yulaflı Mahallesi'ne sadece 200 metre, imara ise yalnızca 100 metre mesafede yer alması, parselin gelecekteki değer artışını destekleyen en güçlü özelliklerden biri. Ayrıca Kaynarca Teknoloji OSB'nin hemen dibinde yer alması, Taşoluk Mahallesi'ne 3.8 kilometre, Kaynarca ilçe merkezine ise 10.8 kilometre uzaklıkta. Bölgedeki tüm sanayi noktalarına da dakikalar içinde ulaşabilirsiniz. Kaynarca OSB, Makine İmalatçıları OSB ve planlanan Taşoluk Karma OSB'ye yakınlığı ile yatırım potansiyelini daha da artırıyor. Sanayiye ve yerleşime yakın konumuyla hem bugünün hem de geleceğin yatırımcıları için güçlü bir fırsat sunuyor. Başaran Gayrimenkul güvencesiyle doğru lokasyonda doğru yatırımı keşfedin.